Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir'in yaptığı açıklamada şiddetli yağışlar öncesi gerçekleştirdikleri çalışmalarla su baskınlarını büyük ölçüde önlediklerini ifade etmesi karşısında pes demekten başka sözcük bulamadım. Yabancılar Çarşısı esnafının dükkanlarından nasıl su boşalttığını görmedin mi? Ya örnek sanayi sitesinin adeta göle dönüşen görüntülerini de mi? Atatürk Bulvarı'nda sulara kapılan araçlardan kimse söz etmedi mi? Şehrin birçok mahallesinde su baskınlarına uğrayan ev ve iş yerlerinden de mi bahseden olmadı? Demek ki medyada çıkan görüntüler fotomontajdı. Mustafa Demir fikri sabit durumda. O hala Samsun'u Atakum, Canik, İlkadım ve Tekkeköy'den ibaret sanıyor. Tıpkı esnaf yardımında diğer ilçeleri hiçe saydığı gibi. Sanki onlar Samsun'un esnafı değildi. Valilik dün açıklama yaptı. Su baskınları sonucunda Tekkeköy, Çarşamba, Atakum ve Canik'te mahsur kalan vatandaşlar olduğundan ve kurtarıldıklarından söz etti. Vatandaşlara çağrı yaparak can kayıpları olmaması için uyarılarda bulundu. Alınan önlemleri sıraladı. Demir yaptığı açıklamada ne demişti? Çalışmalar sayesinde felaket büyük ölçüde önlendi. Çalışmalar öyle mi? O zaman Aziz Atamer adlı vatandaşın beni etiketleyerek sosyal medya hesabından yaptığı fotoğraflı paylaşımı aynen veriyorum. Fener tramvay durağı önü. Büyükşehir aylar önce asfalt çalışması yaparken menfezleri kapattı. Her yağmurda su doluyor ve kimse tramvaya binemiyor, tramvaydan inemiyor. SASKİ'ye başvurmamıza rağmen aylardır gelen dahi yok, umurlarında değil. İşte vatandaşın şikayeti, işte fotoğraf. Mustafa Demir geçmişte Samsun'un altyapısından şikayet etmişti. Öyle ya Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin 20 yıldır AK Partili başkanlar tarafından yönetildiğini unutmuştu. Birileri hatırlattı. Şimdi de vatandaşlar açıklamaların aksine neler yapıldığını hatırlatıyor. Ve bir de Mustafa Demir'in Samsun Sel'e teslim olmuşken aynı dakikada günlük güneşlik bir havada mahalle ziyaretleri görüntülerini nasıl sosyal medyasında paylaşabildiğini soruyor. Bunca işleri halledebildiğine göre bir hikmeti var galiba.